Sen de kimsin ya? Sen de kimsin? Aa. Batman sen nereden çıktın ya?
Arkadaşları da
Aa. Bir de maske arkadaşlarını almış gelmiş. Ne yapıyorsun Batman ya? Onlar Selim'in, bırak ya. Ya karıştırma karıştırma, dağıtma. Batman bana bakar mısın? Dağıtma diyorum. Onlar Selim'in. Şimdi gelecek Selim, sen görürsün.
Ben okula kilitlerim.
Onlarla oyun oynuyor Selim. Batman bırakır mısın? Bak bak maske arkadaşları delinde ya. Kim kim var bakayım bakalım. Oo, Bonus amca varmış, Şoker varmış be. O örümcek adam varmış, maske amca varmış. Siz ne plan kuruyorsunuz kendi kendinize ya? Selim'in oyuncaklarını, oynadık şeyleri karıştırmaya mı geldin? Konuşamadım ya. Neden gülüyorsun Batman? Lütfen bırak, hadi çık. Hadi dışarı çık hadi hadi. Selim'in oyuncaklarına falan dokunma, çok kızar. Çok sinirlenir. Aa, ne yapıyorsun sen? Ama Selim çok üzülür, yapma. Batman yapma lütfen. Kime diyorum ya? Bak hiç dinliyor mu beni ya? Bana bakar mısın Batman? Ya yapma. Şapşik bu Batman ya. Bak ya. Bırak oyuncaklarını. Ya bıraksana. Ne arıyorsun sen ya Batman? Selim'in telefonu o, bırak. Çok kızacak sana. Bırak, polis amcasını da bırak. Kırmızı arabasını da bırak. Ya ne yapıyorsun sen ya? Sen nereden geldin böyle? Bak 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 ya. Nereye de attı. Selim gelecek şimdi. Bak bak bak. Arkadaşlarını da alıp. Hadi gidin evimizden çabuk. Bak bak dans ediyor bir de arkadaşlarıyla. Maske arkadaşlarıyla. Batman dans etme bakayım. Hayır. Ya bak bak bak. Bak bir de maskelerle dans ediyor bak ya. Bak Batman'e ya. Şimdi Selim gelir, görürsünüz gününüzü siz. Gelecek şimdi Selim. Batman hadi çık dışarıya. Batman. Batman neden konuşmuyorsun? Niye geldin sen buraya? Batman bana bakar mısın? Sen buraya neden geldin?
Selim'in her şeyi dağıtacağım.
Selim'in her şeyini dağıtacak mısın? Ama o çok kızar sana. Selim, ben şimdi oğlumu çağırmaya gidiyorum. Şimdi Selim'i çağırıyorum. Bak Selim. Kaçma kaçma kaçma, gel buraya. Gel, kaçma sakın. Nereye gidiyorsun sen? Çabuk gel buraya. Hayır. Gel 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 gel. Gel bakalım Bonus amca sen de gel. Maske sen de gel. Gelin buraya. Kaçmayın, çabuk gelin.
Aa, bunu kim dağıttı?
Batman dağıttı örümcek adam. Bize yardım eder misin? Selim gelmeden buraları toplayalım.
Kötü adam değil.
Evet, sen kötü adam değilsin. Batman çok kötü. Hadi gel bunları toplayalım Batman, örümcek adam. Batman hep dağıttı ya. Geliyor musun?
Evet. Tamam hadi. Çok dağıttı buraları ya. Of, ben de nasıl toplayacağımı bilemedim. Gel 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 gel, buraya bırakabilirsin. Buraya bırakabilirsin. Karıştırıyorum ya, örümcek adam ya. <laughs> Batman kötü adamdı. Örümcek adam iyi adam. Hepsini de topla. Onları ben götürürüm sonra. Buraya bırakabilirsin örümcek adam. Buraya bırakabilirsin. Evet, teşekkür ederiz. Selim gelince çok üzülecek. Batman'in dağıttığını Allah'tan Selim görmedi. Örümcek adam imdadımıza yetişti. Her yeri topluyor. Evet. Evet, çok güzel oldu. Teşekkür ederiz. Ben tek başıma yapamayacaktım biliyor musun? Örümcek adam. Evet. Örümcek adam mutfağa da gidiyor. Onu da yerine bıraktı. Bak maskelerle beraber gelmişti. Gördün mü? Hepsi burada. Batman de burada bak. Bak Batman, örümcek adam hepsini de topluyor. Senin dağıttığın her yeri topluyor örümcek adam. Neden dağıttın ki sen? Evet. Evet oradaydı. Evet örümcek adam. Sehpa da burada. Onu da kaldırabilirsen çok sevinirim. Onları da kenara bırak. Üzerine de bırak. Oraya da bırakabilirsin. Örümcek adam. Onu da evet. Selim geldiği zaman çok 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 mutlu olacak. Diyecek ki hiçbir yer dağılmamış. İçeriye bakacak mısın?
Ay,
Evet. Batman dağıtmıştı oğlum. Batman dağıtmıştı. Örümcek adam hepsini de topladı. Çok teşekkür ederiz değil mi örümcek adama?
Bacakları falan güzel.
Evet güzel duruyor. Örümcek adam hepsini topladı. Hadi gel onlara da bakalım, maskeler masanın üzerinde mi daha? Onları da al oğlum.
Tamam.
Onu örümcek adam ben oraya bırak dedim. Oraya bırakmış. Vay sizi şapşikler. Burada mısınız? Bonus amca burada. Bu maske amca burada. Joker burada. Batman burada bak. Batman'i gördün mü oğlum?
Sinirli ise bunda.
Evet. Örümcek adam da çok kızıyor ona. Sen neden dağıttın diye. Her tarafı her tarafı dağıtmış ya. Batman çok kötüsün sen. Bir de arkadaşlarıyla gelmişti. Selim biliyor musun? Arkadaşlarını da almış gelmiş. Hep evimizi dağıttılar. Neyse ki oğlum topladı. Teşekkür ederiz örümcek adam. Oğlum çok mutlu oldu.